İyi akşamlar efendim. 19.30 canlı yayında karşınızdayız. Üreten TV stüdyolarından yaptığımız yayın Ekonomi Tube TV'de yayınlanıyor şu anda. Üreten TV'de bizim kardeş kanalımız. Lütfen o kanala da abone olursanız sanayicilerimizi, iş dünyasını, reel sektörün sorunlarını bu kanalda konuşuyoruz. Zaten girdiğinizde bunu da göreceksiniz. Her cuma olduğu gibi cumayı doçent doktor Filiz Er Yılmaz ve sevgili Emre Şirin arkadaşımızla beraber, dostumuzla beraber kapatıyorduk. Filiz hocamız maalesef hastalandı. Covid mikrobunu maalesef yakalandı. Şu anda evde istirahat ediyor, dinleniyor. Ona buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve bugün Ena Strateji kurucusu Emre Şirin'le beraber programı yapacağız.
Evet.
Piyasaları konuşacağız. Filiz Hocam gibi Fed'i bu kadar çok detaylı anlatamayacağız. Yani Filiz Hocam'ın tadında anlatamayacağız daha doğrusu. Filiz Hocam şu anda muhtemelen bizi izliyordur. Hocam inşallah böyle acil şifalar olsun size. İnşallah ağır atlatmazsınız. Ve önümüzdeki hafta burada yayında sizinle beraber oluruz diyorum. Emre'cim sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de Filiz Hocama geçmiş olsun dileklerimi ileteyim buradan. Acil şifalar diliyorum. Umarım çok kısa sürede ve sapasağlam atlatır.
Filiz Hocam seviyoruz seni. Canım hocam.
Aynen öyle.
Şimdi Emre Hocam söyle bakalım.
Filiz Hocama sevgiler.
Bu dolar bizi üzecek mi? Hadi bakalım. Attım pası.
Dolar, dolar. <laughs>
Attım pası.
Şimdi ben de o zaman şöyle güzel başlayayım.
Tacamı atacağım. Sen taca atmazsın ama.
Piyasalarda hem Türkiye'de hem dünyada piyasaları tanımlayacak güzel bir cümlem var. O da şu: piyasalar arafta. Bireysel yatırımcıya her yerde, özellikle Türkiye'de karar alma noktasında kararsız bir ortam sunuyorlar. Yani ne yapacağını insanlar şaşırmış durumda. Dolayısıyla da bir belirsizlik söz konusu. Büyük fotoğraf net ama kısa vadeli fotoğrafta oynaklıklar oluyor ve bu bireyleri de tedirginliğe sürüklüyor. Şimdi adam diyor ki buradan
Hocam büyük fotoğraf net diyorsun da büyük fotoğraf net derken neyi kastediyorsun? Bak tam Şansal abi gibi oldu bu ha. <laughs>
biliyorsun şimdi şelale dere akar, bir uçurum vardır. O su orada durmaz değil mi? Dimdik aşağı çakılır. Şu anda büyük fotoğraf Türkiye açısından bu. Geliyor sona doğru maalesef. Yani uygulanan politikalar, bakın bugün Merkez Bankası'nın rezervleri gene açıklandı ve eksi 56 milyar dolar. Yani net swaplar hariç.
Ve not aldım buraya. Bakalım. Aralıkta şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervleri swap hariç Aralık'ta 38.8 milyar dolar negatif. 7 Ocak itibariyle açıklanan verilere göre eksi 56.9 milyar dolar. Yani bu çok acı. Artı net rezervler, bu swaplara dahil edersek 7.9 milyar dolar şu an. Ocak'ta 21.2 milyar dolar. Brüt rezervlerle övünüyorlardı ya, 123 milyar dolarmış Aralık sonunda. 7 Ocak'ta 109,5 milyar dolar. Şimdi Sayın Bakan'ın gözleri ışıldıyor televizyonlara çıktığında biliyorsunuz. Işıl ışıl görmüyor musunuz diyor halimi diyor, değil mi? Böyle ne kadar güzel, mutlu. Kendisinin ve çevresinin gözleri ışıl ışıl olur. Dolar TL'den kim para kazandıysa, borsayı tepelerden kim verdi para kazandıysa onların gözleri ışıl ışıl. Sayın Bakan. Onlara bir bakın. Artı muhalefet, İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, HDP soru önergesi verdi mecliste. Dediler ki bu dolar TL'deki yüksek oynaklıkta kim büyük alım satım yaptı? Niye reddetti? Hani Sayın Cumhurbaşkanı gidip de bakacağız kim burada manipülasyon yapmış, kim büyük alım satım yapmış, bakacağız demişti. Mecliste önerge var. Sizin istediğinizi söylüyor muhalefet. Niye reddediyorsunuz? Niye reddediyorsunuz? Kim alıyor satıyor? Vatandaş kaybediyor borsada. Vatandaş dolar TL'de kaybediyor. Vatandaş gram altında, gram gümüşte kaybediyor. Kim kazanıyor Sayın Bakan? Gözleriniz ışıl ışıl da biraz da vatandaşın gözleri ışıl ışıl olsun.
Hocam kaybetmesin vatandaş. Nasıl kaybetmeyecek?
Değil mi? Yani vatandaşa niye kaybettiriyorsunuz o zaman?
Tabii küçük yatırımcı ezildi dedi.
Gözleri ışıl ışıl değil vatandaşın.
Küçük yatırımcı ezildi dedi, itiraf etti.
Sizin TÜİK'inizin enflasyonu bile %36. Ezildi, itiraf etti ama çözüm ne? Çözüm yok. Ezilmeye devam ediyor. Şimdi adam diyor ki ben 18 liradan dolar aldım. Bu arada şunu söyleyeyim antiparantez. Vatandaşın dolar alması vatana ihanet değildir, vatandaşın suçu değildir. Bu ülkede enflasyonu bu noktalara kim getirdiyse, vatandaşın Türk lirasına olan güvenini kim sarstıysa, ekonomiye olan güveni kim sarstıysa problem oradadır. Orada aramak lazım. Vatandaşın derdi kendini enflasyona karşı korumaktır. Kimse vatandaşı suçlamasın. Bir takım eski futbolcular gibi, ben Galatasaraylıyım da bir tane eski gol kralı var Galatasaraylı. Biliyorsunuz Fener'de de oynadı. Adını da vermeyeyim. Şov yapıp döviz bürolarının önünde kapalı çarşıda elinde paralarla görgüsüz görgüsüz gidip bozduruyor ya. Bozdursaydın 6 lirada, 6 lirada bozdursaydın o doları. O zaman vatandaşlığını, vatan sevgini gösterseydin. Öyle olmuyor işler. İşte Türkiye'deki problem bu. Herkes şövenist.
Yani bir takım mecralarda bulunan, konumlarda bulunan, koltuğu kuvvetli olan insanlar vatandaşın hoşuna gidecek cümleler sarf ediyor ama artık vatandaşın cebine girdi her şey. Vatandaş görüyor. Üretici enflasyonun senin 80'lere gelmiş. TÜİK'in enflasyonu 36, 50'lere geçecek. Tarım üfe açıklandı. Tarım üfe 24'lerden yine 30'lar üzerine geldi. Bu ne demek? Yine domatesin, işte biberin, her şeyin, patlıcanın fiyatı artacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi vatandaşın alım gücü düşüyor. Sen doları düşürdün. Enflasyonun düşmeyecek ki, artmaya devam edecek. Tüketici güveninde azalma var. Sanayi üretiminde azalma var. Şimdi ne iyi gidiyor? Yani bu ekonomi programıyla biz ne yapıyoruz? Rezervlerimiz gidiyor, devam ediyor gitmeye. Vatandaş gelip de TL mevduatta olanlar bu kur korumalı mevduata belki geçiyorlar ama çok büyük bir çözülme yok dolar mevduatlarında. Olmayacak da. Yani sistem buna uygun değil. Bir de sen her şeyi ben hazineden karşılayacağım diyorsun. Ya kardeşim, adamın 5 milyon TL örnek veriyorum mevduatı var. Koydu, faiz alacak. Sen onu koruyacaksın da 84 milyondan aldığın vergiyle o parayı karşılayacaksın. Niye yapıyorsun bunu? Küçük bir zümre zengin etmek için niye bütün vatandaşın sırtından vergi alıp bunu kullanıyorsun? O zaman bırak normal faizlere dokunmayın.
Ama milletin hazinesi değil ki.
Ya sen politika faizini çekiyorsun. 14 lira 15 lira neyse. Onu bile artık bakmıyorum yani. Ne olacağı da çok önemli değil politika faizinin. Çekiyorsun ama piyasada oluşan faiz, kredi faizleri 40'larda 45'lerde. Bankalardaki mevduat faizleri 20'lerin üstünde. Nerede bu politika faizi? Ne işe yarıyor bu politika faizi? Biri bana söylesin. Bu politika faizinin amacı nedir? İşlevsiz hale geldi. Yani piyasayı yönlendirme, yönetme tarzında veya piyasayı etki edebilecek bir şey yok politika faizinin.
Emreciğim, politika faizini de değersizleştirdiler.
Kalmadı, hükmü yok.
Yani politika faizini konuşmak artık o kadar çok konuşuluyor ki Merkez Bankası'nın borçlanma faizidir o.
Kesinlikle, kesinlikle.
Borç verme faizi.
Ya bir anlamı kalmadı ki onun ya. Bir anlamı kalmadı ki zaten.
Hiçbir anlamı kalmadı. Hazine %25 de borç veriyor.
Hiçbir anlamı yok ya. Ya sen bankalara gidip diyebiliyor musun?
Borçlanıyor.
Gel, gel hadi 14 ile verme de. Git gel 20 ile kredi faizi ver desene KOBİ'lere hadi.
Ha.
Deyin. Hangi banka yapacak bunu? Hangi banka yapabilir daha doğrusu? Bankacılar da haksız değil burada. Belirsizlik var. Yarın ne olacağı belli değil.
25'inde bankaların ödemeleri var. Açık pozisyonlarını kapatacaklar.
Şimdi ne olacak?
Hocam ne olacak?
Ya bakın, düğmenin, bakın birincisini yanlış iliklerseniz hepsi yanlış olur.
Siz birinci düğmeyi yanlış iliklediniz. Yanlış ilikleme, bir yerde diyeceksin ki ben bunu yanlış iliklemişim, sökeceksin. Kardeşim baştan ilikleyeceksin. Bunun yolu bu.
Hocam yeni delikler açarız biz, merak etme.
Onu da yapar. Ne yaparsan yap ama. Sonuç itibariyle şu an uygulanan politikalar Türkiye'yi uçuruma götürüyor, bu kesin. Kimse itiraz edemez buna. Enflasyon artmaya devam edecek. Bu da kesin. Evet, yani netice itibariyle belki şu umut veriyordur yaz ayları itibariyle. Omikron vesaire de sonu olacak diyorlar pandeminin. Belki turizm tarafında bir patlama yaşanabilir. Ona güveniyor olabilirler. Ama o da kurtarmaz. Yani tek başına turizmle de olacak bir şey değil bu. Yani fiyat belirlemek zor. Bir de yani doları sordun. Birazcık uzattım konuyu ama.
Dolar destek demiş ki Zeynep Hanım, bu arada onu cevapla. Dolar destek neresi olabilir demiş Zeynep Hanım.
Valla şöyle teknik olarak 2 gün önce falan bakmıştım da 12.60'lar, 12.70'ler vesaire oralarda destek var. Oradanın altında hatta grafiği şuradan beni göreceksiniz herhalde. Ben kendim grafiğe bakarak söyleyeyim bunu.
Yo, sen grafiğine bak, bizim için daha iyi.
Dolar TL ile alakalı. Görüyorsunuz değil mi beni? Ben sizi göremiyorum da bir dakika.
Seni görüyoruz, görüyoruz.
Şimdi tamam, sıkıntı yok. Bakalım.
Destek ne?
Ya zaten hani şeyi konuşmuştuk biliyorsun. 14 seviyesi, 14'e yakın seviyeler artık şeydir. Yani oralardan bir düzeltme mutlaka geliyor. Spesifik bir şey olmadığı sürece ellerinde biliyorsun net hata noksanla alakalı ciddi bir para girişinin olduğunu da gördük.
16 milyar dolar şu ana kadar.
Yani dolayısıyla bir şeylerin geldiği belli ve bunun da tamamının da kullanılmadığı da belli. Oralara dikkat etmekte fayda var. Şimdi baktığımızda 12.80'lerde bir desteği var dolar TL'nin. Oraları belki hani kırar mı kırmaz mı göreceğiz. Ama netice itibariyle ben hala aynı görüşteyim. Çok spesifik bir şey olmadığı sürece bu belli bir seviyede tutacaklar. 14'ün üstüne hemen kırmaz. Belki 1-2 ayda kullanabilecek sermayeleri, kurşunları olabilir. O aralıkta 11-14 bandında hareketler görebiliriz her zaman. O yüzden hani diyorum ya, yön belirlemek, şu aşamada hareket etmek zorlaştırılıyor. Bireysel yatırımcının hareket kabiliyeti çok fazla kalmadı. Yani 12.45'lerde, 12.60'larda, 12.26'larda bir sürü yerde destek var aslına bakarsanız. 11.89-90'lar da var buralarda. Ama netice itibariyle şu gerçek, şunu unutmayalım. Rezervimiz negatif, enflasyon artmaya devam ediyor. Bugün TCMB anketi ne bakanlar olmuştur. Orada da yine dolar TL ile alakalı yıl sonu beklentisi 16.85. TCMB anketi bu. Önceki 15.56'ymış. Ama şunu da düşünürsek bakın enflasyon zaten %50'leri rahat bulacak.
%50'leri rahat bulan bir enflasyonda hadi 14-15'te faiz veriyorsunuz 35. %35 koyun üstüne zaten geliyor 18'lere falan geliyor yani yıl sonunda. Hiçbir şey olmasa, hiçbir risk oluşmasa vesaire. Yani böyle bakmak lazım. Türkiye'nin ithalatı devam ettiği sürece üretimde etmek zorunda. Türkiye'de ekonominin büyümesini istiyorlarsa ithalat da devam edecek. Rezervin de negatif. Dolayısıyla ihtiyacın var. Ki Fed'e geleceğiz. Yani Fed faiz artırımı, bilanço küçültme vesaire bunlardan bahsediliyor. Sıkılaşacağım diyor. Son derece şahin bir açıklaması vardı Powell'ın. Dolayısıyla burada da yine uluslararası dolar endeksindeki artış da bizi etkileyecek. Netice itibariyle arkadaşlar yani doları 18'den alanlar çok üzülmesinler. Yani eğer çok ihtiyaçları olan bir parayla almadılarsa yani gene oraları görecektir.
Ne zaman?
Birkaç ay efendim.
Birkaç ay mı?
Yani 1-2 ay bunu 2-3 ay en fazla tutabilirler. Ondan sonrası kademeli olarak yükseliş başlar.
Ama pat diye 18 olmaz bak, ben sana söyleyeyim ha.
Yani pat diye olmaz. Yani kimse hani böyle spesifik bir şey olmazsa
En az 4-5 ay. Bir de Emre şunu düşün. Bak sevgili hocam. Sevgili hocam bir de şunu düşüneceğiz. 35-40 milyar dolar bir turizm geliri gelecek.
ya tabii ki, tabii ki.
Abiler o parayı kullanacak.
Onu diyorum ama şu var.
Sen var ya Eylül Ekim filan seçime hazırlan.
Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Her şey de Türkiye'nin elinde değil.
Öyle 15-16'nın falan üstüne zor çıkar bu dolar.
Ellerindeki ya bence kademeli olarak çıkar. Zamanını belirlemek hakikaten zor. Yani burada falcılık yapmak zor. Çünkü ellerinde ne kadar dışarıdan daha bir kaynak getirebileceklerini bilmiyoruz.
Getirecekler hocam.
İşte bilmiyoruz. Ne kadar getireceklerini bilmiyoruz. Ama muhtemelen seçim yatırımı için kullanabilecekleri bir kurşunları var.
Hocam 20 yıllık iktidarını bırakır mı Tayyip Bey kolay kolay yani?
O yüzden 14'ün üzerinde 14 ve 14'ün üzerinde kademeli belki satış fırsatıdır yani alttan alanlar için. Yukarıdan alanlar için hakikaten bir şey söylemek zor. Hangi parayla aldılar? İhtiyaçları olan parayla mı yoksa uzun vadeli aldım benim umurumda değil beklerim mi diyorlar. Onu bilemem. Ama netice itibariyle büyük fotoğrafa baktığımızda kısa vadede bu 3 ay olur 6 ay olur
Kısa vadede yükselmeyecek.
tutsalar bile dolar TL'yi mutlaka gene yukarılarda göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim sana, sen turizm gelirleri var diyorsun. Evet, ben de kabul ediyorum. Gelecek. Eğer pandemi biterse burada şüphe yok.
Bitecek.
Zaten birkaç aylık bir stokları da vardır koruyacak kuru buralarda. Ama Fed'i unutuyoruz. Yani netice itibariyle orada bir faiz artışı döngüsü başlayacak. Bilanço küçültme operasyonu başlayacak. Bunları unutmayalım. Bizim dışımızda belki dünya farklı fiyatlamalar olacak.
Hocam bizde de faiz yüksek zaten. Faiz düşük değil ki. Politika faizi dışındaki faizler zaten yüksek bizde hocam.
Farklı fiyatlamalar olacak.
Hayır hayır. Fed'den bahsediyorum.
Tamam.
Amerika'dan bahsediyorum. Orada faizler artacak.
Fed faiz artırdığında zaten dolar yükselecek ama bizdeki faizler de düşük değil diyorum ben.
Dolayısıyla bizdeki faizler düşük değil ama bizde negatif reel getiri olduğu sürece TL'den kaçış hep devam edecek. Onu demeye çalışıyorum. Yani sonuç itibariyle bizde bakın TÜİK'in enflasyonu kaç? 36. Bizdeki politika faizi kaç?
14.
14. Kaç puan fark var? 22.
22 eksideyiz.
Aslında eksi 22. Şimdi politika faizini sen şimdi herkes pas geçecek diyor ama pas geçecek diyor ama varsayalım ki düşürmeye devam ettiler.
Sevgili hocam kimse hesaplamıyordu biliyor musun?
12'ye geldi. Enflasyon da %50'ye çıktı. 48 tane al negatif getiri. Pardon 48, 38 özür dilerim.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir teknik analizci şu anda maalesef doğru analiz yapamıyor.
Yapamaz. Bakın ben geçen hafta ne dedim? Şu anda teknik ya da herhangi bir analiz, grafik analizi falan değil.
Bitti o teknik işler bitti. Artık organize işler var hocam. Teknik işler bitti.
Orada ya ben borsada ne demiştim? Sırtlanların elinde şu anda. Bireysel yatırımcı dikkat etsin. Yabancı çıktıkça çıktı. Dolayısıyla teknik vesaire her şeyi kendi lehlerine kullanıyorlar. Genel psikolojinin tam tersine hareketler de yapabilirler. Orada da bir arafta durum söz konusu. Bir yukarı alıyorlar, bir aşağı alıyorlar. Maliyeti yukarıda olanlar oh diyor, seviniyor biraz yukarı gidince. Sonra biraz daha düşürüyorlar. Psikoloji oynuyorlar. İyice vuruyorlar. Bakın psikolojik savaş var. Yani piyasalarda hep bu olur zaten. Bireysel yatırımcının psikolojisini oynarlar. Ve bunu da çok iyi, şu dönemde çok iyi başarıyorlar. İnanılmaz başarıyorlar. Ve şunu çok net ifade edeyim. Bazı arkadaşlar benim YouTube kanalımda da beni eleştirmişler. Ya sen yabancı sevici misin? Yabancı yatırımcı gelmez falan bilmem ne diyorsun. Ya arkadaşlar sonuç itibariyle küresel bir dünyadayız. Küresel ekonomi. Biz dışa kapalı bir ekonomi değiliz. Senin borsanda çok değerli şirketler var. Bu adamlar borsa yukarı gittikçe senin borsanı satıp çıkıyorlar. Sen bunu niye görmüyorsun? Senin psikolojinle oynuyorlar. Ya Aralık'ta 1.1 milyar dolarlık net hisse senedi satışı var. Ocak başından bugüne kadar %10'un üzerinde Borsa İstanbul'da getiri var. Yabancı gene satışta, net satışta. Ya şimdi bunu niye görmüyorsunuz? Yani burada bir şey var yani. Amerikan borsalarını aylardır zirvelerde tuttukça Elon Musk'ından Jeff Bezos'una kadar, Fed başkanlarına kadar hepsi satıyorlar. En son Fed başkanlarının, bölgesel Fed başkanlarından Clarida'nın skandalı ortaya çıktı. Nokta atışı satışlar, alımlar, satışlar piyasalarda. Ya bakın bu dünyanın her yerinde böyle bu arada. Yani sadece Türkiye'de değil. Siz şu dönemde kendinizi minimum zararla nasıl çıkarabilirsiniz bu süreçten ona bakacaksınız. Ben insanlara biraz elinizde TL kalmalı, kısa vadede bu size zarar vermez, para kazandır dediğimde çok tepki almıştım. Ne oldu? Borsa çökünce elinde TL olanlar aldılar dipten.
Dolar çökünce dipten alanlar oldu. Gram altın 650 liraya düştü 1000 liradan, 1060 liradan. Oradan elinde TL'si olan aldı. Gümüş aynı şekilde. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Biz portföy çeşitlendirin derken yani sürekli bir şeyler almak zorunda da değilsiniz. Bazen hiçbir şey almamak da faydalıdır. Bazen kenara çekilip piyasaları izlersiniz. Piyasaları izlersiniz, fırsat kollarsınız. Her gün bir pozisyonda olmak yerine yılda birkaç kere işlem yaparak inanılmaz paralar kazanılabilir bu sektörde, her yatırım araçlarında. Ama şunu yapıyorlar. Hep bunu yapmadılar mı? Borsa dolar bazında ucuz, enflasyona karşı koruyor. Alın tepeden verdiler millete. Yani tepeden verdiler, aşağı çaktılar. Hala aynı hikaye. Hala aynı. Ya dolar bazında ucuz da kardeşim algılar bozuldu. 1350 iken borsa, 1350 iken dolar 7 liradan 9,5 liraya gittiğinde dolar bazında ucuz değil miydi bu borsa? Yüzdesel olarak bakın. Yüzde kaç gitmiş? %60. O zaman hala 1350-1450 bandında borsa hareket ediyordu. O zaman niye bu hikaye yoktu? Niye kimse bunu söylemiyordu? Bakın bir şeye inandırılmaya çalışılıyoruz. Ve şunu çok net ifade edeyim. Psikolojide vardır bu. İnandırılmış bir kitleye her şeyi yaptırırsınız. Bu her şeyde böyledir. Siyasette de böyledir. Piyasalarda yatırım araçlarında da böyledir. Ekonomide de böyledir. Kitle inandırılıyor. Niye, neye inandırılıyor? Dolar bazında ucuz. Ya kardeşim ucuz. Ben diyorum ki bizim borsamıza girin. 2 sene sonra uzun vadeli bakıyorsanız zaten zengin olursunuz. Ama yani 2 sene bekleyecek misiniz sürekli veya bir seviyeden sizi aşağı vurduklarında borsayı siz zararına mı beklemek istiyorsunuz? Ha, bu demek değil ki borsa gitmez. Bakın ben sadece bir yatırım psikolojisinden bahsediyorum. Yani burada seviyeleri ne ben belirleyebilirim ne sen belirleyebilirsin. Çünkü bizim öyle bir sermaye gücümüz de yok. İçeriden bir bilgimiz de yok. Bakın şu anki tehlike şu: insider trading denilen içeriden asimetrik bilgiye sahip olarak işlem yapan insanlar var. Sizin gücünüz buna yetmez. Bundan bahsediyorum. Dolar TL'yi kim 18'e çıkarıp 22 hedef gösterip size verdiyse borsayı da 2100'lerden 2200'lerden sonra hatta 2000'lerden sonra 3000 hedef gösterip size verenler onlar. Sizin onlarla başa çıkma şansınız yok.
Sayın Bakan'ın kardeşi açıklama yapıyor canım.
Siz kontrollü portföy çeşitlendirerek işlem yapacaksınız.
Perşembe günü, geçen ay Perşembe günü Para Politikaları Kurulu'nda Sayın Bakan'ın kardeşi açıklama yaptı işte. Düşmesi düşeceği yönünde. Yani bu da çok enteresan. Yani birisi söylese burada ciddi anlamda bir skandal yani.
Şöyle söyleyeyim. Borsa İstanbul'un genel müdürü. 2,5 ay boyunca tarihte görülmemiş bir rally yapıyor borsa. Hiçbir direnç seviyesini görmeden gap'li %5'ler 6'lar her gün açarak gidiyor. İnanılmaz fiyatlamalar oluşuyor. Bu arada tabii yabancı satmaya devam ediyor. Kimse bunu görmüyor. Borsa İstanbul'un genel müdürü bir şey diyor ki yerli yatırımcı, bireysel yatırımcı dikkatli olsun, borsa kumar alanı değildir, oyun alanı değildir falan mealinde bir açıklama yapıyor. Ertesi gün borsa çakılıyor. Hayırdır ya? Hayırdır yani.
Peki Emre.
Tesadüf olarak görmüyorum ben bazı şeyleri.
Batuhan kardeşimin bir sorusu var, onu soracağım sana. Şu 4 özel bankanın 104 milyar dolar mevduat için ödeyeceği komisyonla ilgili kararı ne olur?
Vallahi bilmiyorum, göreceğiz.
Bu komisyonların, ödenecek komisyonların %25'ini dövizini bozması. Bu ayın 18'i, Mart ayının, Şubat ayının 20'si galiba. Yani Mart ayına kadar %20'sini, önce %10'unu sonra bir %10 daha.
Ya şimdi orada bir şey var. Dövizler, orada bir döviz bozma vesaire. Tamam, orada bir gevşeme bekliyor herkes. Ama gevşediği yerden de birileri alır.
İşte orada Merkez Bankası alır.
Bu kadar net.
Değil mi?
Kim alır bilmem. Parası olan alır. <laughs> Ya bir şeyler olur. Yani çünkü şu var. Güven yok, algı bozuldu, bozuldu yani. Algı kötü. Yani keşke şu olsa bakın. Yani ülkemizin ekonomik yapısına güvensek, belirsiz bir ortamdan çıksak, herkes önünü görebilse, yarın ne yapılabileceğiyle alakalı net öngörülerimiz olsa bizim de hoşumuza gider. Kimse bir şey bilmiyor. Bu iyi bir şey değil. Yatırım ortamı açısından da iyi bir şey değil. Reel sektör açısından da iyi bir şey değil. Bankalar açısından da, bireyler açısından da. Kimse, bakın kötü olan şey şu. Ben sana hep burada konuşuyorduk. Bu asgari ücret artışı her tarafa yansıyacak diyorduk. Bakın bankaların bazıları adam eleman çıkartmaya başladılar toplu olarak. Duydun mu bilmiyorum.
Bankalar, özel sektörde, fabrikalarda, özellikle Ege bölgesinde ben de duydum, işten çıkarmalar başlamış.
Bankacılık sektöründe çıkarmalar var. Ben duydum değil, birebir arkadaşlarım. Çok yakın arkadaşlarım çıkarıldı.
Ben duydum yani. Duydum derken biliyorum yani. O anlamda söylüyorum.
Aynen. Yani çok yakın arkadaşlarım da dahil bir sürü insan işten çıkarıldı bankacılık sektöründen. Belki bu devam da edecek maalesef. Şimdi bu işlerin sonu buraya doğru gidiyor. Neden? Çünkü siz popülist bir yaklaşımla zaten hani 4250 değil, keşke 10.000 lira olsa asgari ücret. Mesele bu değil. Mesele şu. Algılar değişti. Şimdi adam 20 yıllık bankacı asgari ücretin 4250 liraya geldiği yerde 7000-8000 lira maaşı çalışmaz. Bankada herkesin maaşını çok arttıramaz. Ne olacak? Kıyıma gidecek. Öbür taraftan kalanlara zam yapacak. Reel sektör için de bu böyle.
Tabii böyle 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 böyle.
Yani bir yeri toparlayacağım derken başka yeri bozuyorsunuz. Enflasyonu işte kontrol edememek buralara getiriyor Türkiye'yi. Enflasyon en büyük problemimiz.
Hocam bugün meydanı boş buldum var ya, döktürüyorsun ha.
Vallahi nasıl sallıyorum değil mi?
<laughs> Filiz hocam yok ya bugün şimdi.
Acayip. <laughs>
Boş buldum meydanı. Huu. Filiz hocam olsaydı ilk 20 dakika seni konuşturmazdı bak.
Filiz hocam şimdi enerji toplasın.
Filiz Hocam şimdi enerji toplasın. Önümüzdeki hafta yarım saat beni konuşturmaz.
Yani Filiz Hoca gelsin, ben konuşturmayacağım seni.
Ama o gelsin sağlıklı olsun da.
Hayır gelsin Filiz Hoca gelsin, haftaya ben konuşturmayacağım seni.
O gelsin sağlıklı olsun da yarım saat biz konuşmayalım.
Hayır haftaya ben konuşturmayacağım.
Sonuç itibariyle.
Haftaya ben konuşturmayacağım biraderim seni.
Niye ya, ben ne yaptım sana ya?
Hayır ilk 20 dakika ben konuşturmayacağım haftaya.
Tamam o zaman ben de istifa ediyorum.
Filiz Hoca'nın alacağı doğdu. <laughs>
İstifa ediyorum o zaman.
Hayır edemezsin, öyle bir hakkın yok. Bize olmaz şimdi, bu cümle yanlış olacak şimdi. Kanala girmek var ama çıkmak yok.
Çıkmak yok değil mi?
Öyle biliyorsun.
Ya benimsin ya toprağın.
Ya bakan olursun ama affedersem gidebilirsin der. Ben kabul ettim ama ben işte affını istersin benden, ben kabul etmem yani.
Ama Türkiye'de böyle, ya benimsin ya toprağın. Sen ne dersen o.
Bak toprağım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Enflasyon en büyük ne diyeyim? Bir şey söyleyecektim de onu söylemeyeyim, başka bir şey söyleyeyim.
Tek dişi kalmış canavar.
Hayır hayır. Canavarı zaten herkes, canavardan kimse korkmuyor artık. Canavar, çocuklar canavarlı filmleri seyrediyor. Enflasyon en büyük ekonomik suçtur.
Tabii canım, paramızı çalıyorlar cebimizden.
Enflasyon en büyük ekonomik suçtur. Ekonomik terördür. Tamam mı?
Bir de şu enflasyonu bir doğru anlatalım. Yani şimdi insanlar zannediyorlar ki enflasyon düştü, fiyatlar düşecek. Hayır arkadaş. Enflasyon dediğimiz şey fiyatlardaki artış hızıdır.
Hayır hayır. Artış hızı.
Yani bugün şimdi Türkiye'de de şöyle bir şey vardır maalesef. Fiyatlar belli bir yere geldikten sonra maliyetler düşse bile maalesef düşürmüyorlar fiyatları. Yani düşme durumu varsa bile. Yani enflasyon şu demek değil. Ya 5 liradan 10 liraya geldi bir ürünün fiyatı. Enflasyon da şimdi %30 ya. %10'a düşünce o fiyat düşmeyecek arkadaşlar. O fiyatın %10'un, yani 10 TL'lik fiyatın artış hızı 10'a düşmüş oluyor. Yani %10 daha artacak. Örnek veriyorum, 11 liraya çıkacak gibi düşünün. Yani burada da bir doğru bilgi verilmiyor. Böyle bakmak lazım olaya. Enflasyon cebimizden paranın çalınmasıdır. Birebir hırsızlıktır enflasyon.
Bak ben sana bir de şöyle anlatayım onu. İktisatta da şöyle anlatırdık onu biz. Anlatırlardı. Biz de anlattık. Hocalık yaptığımız zaman da. Mesela 1 kilo domates alıyorsun 10 liradan. İçinde 10 tane domates var. Tamam mı? Hocam böyle anlatalım. Şimdi enflasyon %20 artınca o domateslerden 10 tane domatesin 2 tanesini çıkarıyorsun kardeşim. Aynı paraya 8 tane domates alıyorsun.
Yani,
Enflasyon bu.
aynen öyle.
Hikaye yani.
Mükemmel bir anlatım.
Aynen.
Tamam, ben 2 saat boşuna konuştum. Şunu söyleseydim ben bu kadar konuşmak zorunda kalmazdım.
Hocam ben seni konuşturuyorum ki üstüne bir şöyle bir röveşata yapayım istedim bugün.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hem sana teşekkür edeceğim hem de reklamımı yapacağım. Şimdi senin de çok katkın var buradaki bana verdiğin destekte ve reklam yapmakta.
Eyvallah hocam.
YouTube kanalımız 5000 kişiden 10.000 kişiye çıktı bir ayda.
Huu. E sen beni niye konuk almıyorsun hocam hiç kanalına?
Orada da artıyoruz yavaş.
Aşk olsun.
Efendim? Ha, o aklımdaydı ya. Ben mutlaka Sami Afrika'ya
Aa bak ben başkalarının kanalına çıkıyorum. Vallahi çok izleniyorum ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir de şimdi internet sitesi kuruluşu biliyorsun, firmayı kurduk. Yavaş yavaş bazı şeyleri hallediyoruz. Bir internet sitesi hazırlıyorum.
Ena strateji.
Orada da böyle çok değerli insanlardan köşe yazıları isteyeceğim. Sen de onlardan biri olacaksın.
Ben süper.
Haftada bir, 15 günde bir nasıl uygun görürseniz Sami Bey artık.
Eyvallah hocam. Sana şöyle bir Müslüm Baba emojisi yapayım.
Reel sektörü sizin kadar iyi bilen çok az insan var bu Türkiye'de.
Eyvallah hocam. Eyvallah.
Hep içindesiniz, sitelerindesiniz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum Emre'cim.
Eyvallah bizden.
Biraz geyiğe vurduk, biraz güzel oldu ama eğlenelim biraz ya.
Ben çok teşekkür ederim. Evet, biraz eğlenceli olsun.
Çok sıkıldık hakikaten ya.
Cuma akşamı herkes
Ben arkadaşlar acayip sıkıldım. Ya birilerinin şu YouTube kanalına çıkıp da öldük, bittik, battık demesinden de çok sıkıldım. Her şey mükemmel, uçuyoruz, kaçıyoruz demesinden de sıkıldım. Vallahi çok sıkıldım ya. Hakikaten artık hem biraz bilgi alalım, arada da böyle eğlenelim istiyoruz. Yakında zaten bu işler böyle bir talk show tadında olacak, ben sana söyleyeyim hocam.
biraz eğlenmek lazım. Yani belki stüdyoya da gelirim, orada da yaparız birebir.
Oo, iyi güzel, harika.
Orada bir futbol programı da yapabiliriz.
Filiz hocamı da Bursa'dan getirelim.
Bak ben şey söyleyeceğim. Ben lisanslı eski futbolcuyum. Ben futbol programı da yaparız.
Ha yaparız hocam, yaparız. Ayıpsın, ayıpsın. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Böyle Şansal Erman tarzı.
Ena Strateji.
<laughs>
Hay Allah'ım çok komik. Şimdi biz bu arkadaşla oturduğumuz zaman arkadaşlar böyle program yapar gibi de konuşamıyoruz. Çok da komik oluyor. Kendinize iyi bakınız efendim. İyi bir hafta sonu diliyorum. Cumartesi pazarınız harika geçsin. Umudumuzu asla kaybetmeyelim. Aman sağlığınıza dikkat edin. Az kaldı şurada. Biraz daha sıkarsak dişimizi, kalabalıklara girmezsek, biraz daha dişimizi sıkarsak biz bu illetten de kurtuluruz. İnşallah bizi böyle güzel, güzel bir, her şeyin güzel olduğu bir Türkiye bizi bekler gelecekte. Biz de o Türkiye'de hayatımızı gözlerimizi yumarız inşallah diyorum.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın efendim.
İyi hafta sonları herkese.